Peygamberimizden dualar. YesilVadiArsaOfisi sunar.
Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her durumda Rabbine iltica ve niyaz içre dua eylediğini artık bu programlar boyunca öğrendik. Ama çok sıklıkla ettikleri dualar var bir de. Allah Resulü'nün bazı bazı ettiği dualar var. Sık ettiği, bir de çok sık ettiği dualar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok ettiği dualardan bir tanesini şimdi sizinle paylaşacağım. Ezberlemesi de çok kolay üstelik. Ezberleyip bu duayı sıklıkla yapalım. Çünkü kalp Allahü Teala'nındır ve kalbin sahibi olan Allahü Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzersek bizi seveceğini, Efendimiz'i sevdiğimizi iddia ediyorsak benzememiz gerektiğini ayet-i cellede bürhan buyuruyorlar. Dermiş ki Allah Resulü, çok kolay. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Çok kolay değil mi? Bir daha. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çekip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Benim kalbim senin dinin üzere sabit kalsın. Bu duayı sıklıkla edivermek lazım. Çünkü kalp adından belli, ismiyle müsemma derler ya, kalp ismiyle müsemmadır. Yanar dönerdir biraz. Halden hale girendir. Dolayısıyla böyle niyaz edelim ki kalbimiz nereye yansa da din üzere sabit kalsın, nereye dönse de din üzere sabit kalsın. İnşallahurrahman. Eyvallah.
YesilVadiArsaOfisi sundu.